Merhabalar.
Merhaba. Süper.
Çekmelere doyamıyor hanımefendi galiba.
Süper. Oo, ağlıyor ya. Ağlıyor, zor durdurdum, ağlıyor.
Merhabalar. Bakmaya doyamıyoruz değil mi?
Ya var ya, onurumuz, gururumuz, tüylerimiz diken diken oluyor.
Vallahi öyle ya. Gemide çalışıyorum. Gemide çalışıyorum. Bunu gördüm, acayip oldum.
Çok
Vallahi.
Bu kadar değil.
gururlanıyoruz gerçekten.
Bu kadar yani. <laughs>
Memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi.
İnşallah devamı da olsun diye düşünüyoruz.
Amin.
İnşallah, inşallah. Her şeyden iyi.
Nereden geliyorsunuz?
Gün Bahçeli Evler İstanbul'dan geliyoruz.
Bahçeli Evler İstanbul.
İstanbul'dayız değil mi?
Yani, tabii
Yani gelip herkes görmeli değil mi?
Ya ben şimdi
herhalde. Herhalde insan gururlanıyor ya. Ne var ya? De, yani.
herkesin tabii ki görmesini istiyoruz. Bu e, ya anlatılacak bir şey değil yani.
Süper. Vallahi yaşa.
Gelsinler, yaşasınlar. Bu onuru, gururu yaşasın herkes. Ben, yani çok da zor bir şey değil. Geldik, girdik hemen.
Değil mi? Aynen öyle.
Ha, herkes abartıyor ya, giremiyoruz, edemiyoruz. Değil yani.
Yo, gayet de değil mi?
Ya öyle hemen kolay olmaz bu işler.
Kolay bir şekilde girdik. Yani
Ne güzel düzene koyuyorlar. Herkes sırayla giriyor.
İzyan falan yok.
yok yok, çok güzel.
Herkes de resim çektiriyor.
O kadar güzel karşılıyorlar ki her
Yaşlılar ve çocuk.
En ufağının en büyüğü.
biri, askerimizin her biri.
Güler yüzlü.
Hepsi süper.
Ya o kadar güler yüzlüler cana.
Süper. Hepsine resim ha. Hiç, hanım. Hepsine resim çektirdik gitti.
Çok çok güzeldi, çok sempatikler.
<laughs> Vallahi şahane.
Çok teşekkür ederiz.
Devletimiz Allah zeval vermesin.
Allah razı olsun.
Amin diyoruz. Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ettim ben de, sağ olun.
Size de kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Gemide çalışmak kolay değil.
Biz de gideceğiz yakında. Dedim gitmeden bir bunu göreyim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Anladım efendim. Sağ olun. Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Çok gurur verici bir şey.
Çok gurur verici.
Kimden başlayalım?
Çok gurur verici gerçekten.
Yani ne bileyim, heyecanlıyım şu an çok.
Nereden geliyoruz?
Sakarya.
Sakarya'dan.
Sakarya'dan atladınız geldiniz.
Evet. Bugün buradayız.
Evet geldik. Yarın da Teknofest'teyiz.
Yarın inşallah Teknofest'teyiz.
Vay be, helal olsun. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Neler söyleyeceksiniz içeriğiyle alakalı?
Vallahi çok duygulandım. Bir ara gözlerim doldu. Yani ülkemiz için çok gurur verici bir şey. Hani daha inşallah daha da niceleri gelecektir.
Amin diyoruz.
İnşallah. Yani
Peki. Teknofest'te görüşmek üzere.
İnşallah.
Görüşürüz. İnşallah.
Hoşçakalın.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Selamlar. Televizyona.
Söylenecek bir şey yok. Buna ne söylenir ya?
Her şey ortada.
Allah razı olsun abi ya.
<laughs>
Her şey meydanda, Allah'a şükürler olsun.
Mükemmel bir şey. Allah razı olsun ondan.
Daha başka bir şey demeye yok. Her şeyi bu ispat ediyor. Her şeyin etiketidir elhamdülillah. Allah.
Ya.
Allah kolaylık versin. Allah yardımcı olsun.
Teşekkür ederiz.
Daima inşallah daha çok verim Allah'ın izniyle.
Hayırlı nöbetler.
Zafer bizim olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah.
İşte ya.
Hadi. Allah yar ve yardımcı olsun.
Teşekkür. Allah razı olsun.
Allah yar ve yardımcı olsun.
Teşekkür ederiz efendim.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Ağlıyor amcam. Merhabalar. Ne söylemek istersiniz?
Çok memnunuz. Buraya geldik, gezdik. Türkiye'miz için gururluyuz.
Çok mutluyuz. Ülkemiz için hayırlı olmasını diliyoruz inşallah.
Amin. Sen ne diyeceksin küçük bayan?
Çok güzel olmuş. İyi ki yaptılar.
O kadar. İyi ki yaptılar.
Evet.
Evet. Büyüyünce ne olacak?
Bilmiyorum, doktor veya öğretmen olmak istiyorum.
Aferin sana. Peki çak o zaman.
Teşekkürler.
Peki teşekkür ederiz.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. İyi çekimler size de.
Sağ olun. Hoşça kalın.